Arabalar
Vay be. Oo, Berat geldi. Berat ne güzel geldi lan playlist'e. <laughs> Emre, gel seni bekliyorum burada gel. Abi otobüste kim volrayt yapar <laughs> ya?
Tamam şimdi Bilo. Bize drone verecekler.
<laughs> Emre nasıl geliş?
Şeyli tekerlekli. Bunda kanka deliklerden girip bombayı bulmaya çalışıyoruz.
Hadi basıyorum.
Abi nasıl mod ya?
Ney modu?
Savaşsaydık amına.
Tam bekle savaşacağız oğlum.
Bakıyorum Emre, izliyorum hadi.
Aa Bilo mesela bomba üst kattaymış onu şey yap.
<laughs> Abi bari de ya ki.